Uğur Takı Tattoo'da. Evet arkadaşlar yeni ürünlerimiz geldi. Bunun içinde ne olduğunu biz de bilmediğimiz için şu anda birlikte açıyoruz.
Açıyoruz.
Uğur Takı Tattoo farkıyla sürpriz hediyeler geliyor.
Tamam.
Bugün açacaktı evet. Bakalım ne çıktı. Dövmesini de aldı arkadaş. Heyecanla parçalamasaydın kutunun içine koyardın. Torba mı vereceğim bir de?
Açıyorum.
Ona yemin et. Şeyi aç.
Bu ne?
Oha yumurta çıktı.
Hello Kitty çıkmadı yalnız içinden.
Oh. Bu ne?
Abi dolandırdın.
Abi Hello Kitty nerede?
Oha fener çıktı. Fener çıktı saçmalama.
Abi Hello Kitty istiyorum ama ben.
Fe İlle <laughs> Hello Kitty'nin şeyin olma içinden Hello Kitty olmayan bir şey çıktı.
Hello Kitty nerede?
Bu şey Hulk'un feneri çıktı arkadaşlar. Oha bu kutuya nasıl sokmuşlar onu? Helal olsun yani ha. Bir de bu futbolcu kartı.
Yalnız Hello Kitty.
He, bir şey söyleyeceğim bu arkadaşlar bunu üreten arkadaşa sesleniyorum.
Fenerbahçe mi bu? Evet.
Hello Kitty'nin şeyin içinde futbol kartının ne işi var?
Hello Kitty nerede?
Hani onu dedik de Fener ne işi var arkadaşlar bu Hulk'un şeyine? Uğur Takı Tattoo'da sürprizlere dayanamıyoruz.